झूमता गगन ये छाया आसमां, देखो झूमता गगन।
मुझे छू गया है झूमता गगन ये।
Herkese merhabalar, ben Mert Cücü. Bu videoya denk geldiyseniz hiçbir şey tesadüf değil. Evrenin size yönlendirmemi istediği şeyler var. Öncelikle alma verme dengesini sağlıyorsunuz. Alma verme dengesi çok önemli arkadaşlar. Videoyu beğeniyorsun, yoruma aldım, kabul ettim yazıyorsun, abone oluyorsun, arkadaşına gönderiyorsun videoyu ve kaydediyorsun. Ve çan var basın size bildirim gelsin, videolarımı da kaçırmamış olun. Muhteşem bir içerik. Bir dakikada etki alanı yaratan, bir dakika içerisinde arzu ettiğimiz kişiye %100 şekilde aratacağımız muhteşem bir ritüelle geldim sizlere. Herkes bu ritüelden sonuç alacak. Videoyu atlatmadan izliyorsunuz, sakince, sabırla izliyorsunuz arkadaşlar. Kısa kısa videolar çekiyorum. Çok önemli bir video. O yüzden güzelce videomu izliyorsunuz, atlatmıyorsunuz ve bir dakika içerisinde arzu ettiğimiz kişi bizi arıyor olacak. Hemen ritüelime geçmek istiyorum. Sabırsızlanıyorum. Herkes sonuç alsın istiyorum. Öncelikle kişisel danışmanlık isterseniz tarot, fal, ritüel, tılsım, bağlama, aşık etme, gelsin, gitsin, ölsün, bitsin. Ne isterseniz her konuyla alakalı ekranda görmüş olduğunuz 545 790 11 91 telefon numaramdan bana ulaşabilirsiniz. Konu her neyse, konunun sıkıntınız her neyse, yapıyorsunuzdur, olmuyordur, enerjiniz yetmiyordur, üçüncü kişiler vardır, aldatma vardır, terk edilme vardır, bir sürü sorun olabilir, derin mevzunuz vardır. Tarot açarız, çözümleriz, konuya uygun da ritüel, tılsımla destekleriz. Sonuç alamayanlar, bir türlü olduramayanlar, sıkıntısı olanlar WhatsApp'tan yazsınlar. Elimden geldiğince yardımcı olmaya çalışıyorum. Mert Cücü Instagram, Mert Cücü 6 TikTok ve Mert Cücü Aksesuar tüm platformlardan takip edin beni. Tüm bilgilerimi WhatsApp'a dahil olmak üzere aşağıya bırakıyorum. Her yerden takip edin. İşinize yarayacak mutlaka bir şeyler paylaşıyorum. Özellikle aksesuar sayfam önemli arkadaşlar. Doğal taşlarla buluşun. Bir ticari kaygım yok. Danışanlarım için açtım. Mutlaka doğal taşların gücü ve kudretiyle buluşmanızı istiyorum. Enerjinizdeki tıkanıklıklar taşların gücüyle gidiyor. Daha kaliteli ve daha sağlıklı bir yaşam sağlıyoruz. Dişil enerji, eril enerji, aşk aurası, geçmişi temizleme, bir sürü sorunumuz olabilir. Benden seans alanlara ben söylüyorum zaten bu eksik enerjinde diyorum ama direkt uzmanımıza yazabilirsiniz Instagram'dan ve mutlaka sizlere yardımcı olacaktır. Doğal taşların gücüyle buluşun, iç şifanızı bulun. Hemen ritüelimize geçelim. Sabırsızlanıyorum. Bir dakikada sonuç alacağımız bir çalışma. Sadece bir tane muma ihtiyacımız var. Tek bir muma ihtiyacımız var arkadaşlar. Mumumuzu güzel bir şekilde Yakacağız. Çalışmaya başlamadan önce güzelce mumumuzu yakacağız. Karnımız tok, keyfimiz yerinde, hiçbir sorunumuz, hiçbir sıkıntımız yok. Her şey olması gerektiği gibi oluyor. Her şey olması gerektiği kıvamda, her şey keyifli ve istediklerimizi elde ettiğimiz bir ambiyans içindeyiz. Bunu hayal etmenizi, bunu dilemenizi istiyorum. Muhteşem bir andayız. Karnımız tok, keyfimiz yerinde. Aramasını istediğimiz kişi gözümüzün önünde. Gözümüz kapalı. Onu görüyoruz arkadaşlar. Bizi aramasını istediğimiz kişiyi hayal ederek kendinizi bulmanızı istiyorum. Elinizde, önünüzde, masanızda mum. Ağzınızdan çıkacak cümleleri birazdan söyleyeceğim. Olması gereken şey durağan bir enerji. Suyumuzu içelim, keyfimiz yerinde olsun, mutsuz olacağımız hiçbir sıkıntımız yok. Problem olacak hiçbir şey yok. Her şey yolunda. Sadece yani ayrıyız, üzgünüz, belki kırgınız, belki hırslıyız. Hiç önemli değil duygunuz ama biraz bunu dizginleyip daha sağlıklı bir halde olmanızı, daha durağan bir enerjide olmanızı ve daha keyifli bir halde olmanızı istiyorum. En azından ritüelimizi yaparken sadece bir dakika bunu hissetmeniz bile yeterli bizim için. Her şey yolunda, gözümüz kapalı, gözümüzün önünde o var. Arzu ettiğimiz, bizi bir dakika içerisinde aramasını istediğimiz kişi var. Elimizde mum, ağzımızdan çıkan tüm titreşimler muma ateşine gidiyor arkadaşlar. Bununla beraber evrene gidecek ve arzu ettiğimiz kişi bize bir dakika içerisinde kesin ve net bir şekilde arayacak. Ali diyelim, isim afaki bir şekilde. Ali, bir dakika içerisinde beni aramana müsaade ediyorum. Müsaade edelim. Öncelikle müsaade ederek başlayalım arkadaşlar. Çünkü müsaade etmiyoruz. Bir dakika içerisinde beni aramana müsaade ediyorum. Bir dakika içerisinde bana ulaşmana izin veriyorum. Beni aramanı istiyorum. Bir dakika geçmeden anında bu mumu üfler üflemez. Bu kadar yakın yapmayın. Üflerken dedim, üfledik. Bu mumu üfler üflemez arzu ettiğim şekilde bana ulaşacaksın. Beni arayacaksın. Bana ulaştın, bana geldin. Bir dakika içerisinde beni aradın. Bana haber gönderdin. Beni unutmadığını belli ettin. Neyse arzunuz, neyse isteğiniz, tüm isteklerinizi muma söylüyorsunuz. Mum sizin ağzınızdan çıkan her titreşimi alır. Alır ve evrene gönderir. Evren ona gönderir. Bu kadar anlık, hızlı bir şekilde gerçekleşen bir güç var elimizde. Bu kadar hızlı gerçekleşebilecek gücü güzel değerlendirelim arkadaşlar. Bir dakika geçmeden bana ulaştın. Bu bir telepati yöntemidir artı olarak da. Aynı anda iki çalışmayı birden yapıyoruz. Belki de üç çalışmayı birden yapıyoruz şu anda. Bir dakika içerisinde bana ulaştın. Onu görüyorum. Ona isteklerimi söylüyorum. Onu görerek ve muma gidiyor bu. Muma, onu görüyorum ama.
Kime gönderdiğimizi evrenin anlaması lazım. Bilinçaltımızın anlaması lazım. İyi hissetmemiz lazım ki bilinçaltımız bizi o aradığında mutlu olacağımızı bilsin. Eğer bilinçaltımız bizi mutlu olursak bizi aradığında da mutlu olacağımızı bilir ve bu enerjiyi yayar. Yani enerji, mum, evren, onu görüyoruz, telepati, bilinçaltı, psikoloji, her anlamda saldırdığımız bir çalışma. Sonuç almamanız mümkün değil. Eğer sonuç almak istiyorsanız dediklerimi güzelce yapmanızı isteyeceğim. Videoyu gerekirse başa sarın. Gerekirse bir daha izleyin. Anlayın ya. Önemli olan burada ne söylediğimiz. Önemli olan burada ağzımızdan çıkan cümleler. Önemli olan burada ne duyuyoruz. Ne hissederek bunu söylüyoruz. Eğer bu küçük detaylara, yani aslında büyük detaylar da küçük detaylara, eğer ki bu naif durumlara önem verirseniz sonuç alacaksınız. Almayan kalmayacak arkadaşlar. Bir dakika içerisinde arzu ettiğimiz kişi, arzu ettiğimiz şekilde, bizim o enerjiyi yaydığımız şekilde ama biz yayacağız onu. Arzu ettiğimiz şekilde bizi arıyor olacak. Gözümüz kapalı ve tüm dileklerimizi muma söyledik arkadaşlar. Tüm isteklerimizi bir dakika içerisinde bana ulaştın, bir dakika içerisinde beni aradın, bir dakika içerisinde bana bu ulaşmana müsaade ediyorum. Bir dakika geçmeden beni arayacaksın. Hemen şimdi beni arıyorsun, beni aradın, beni arayacaksın. Gelmiş geçmiş an tüm ekleri kullanarak, tüm kipleri kullanarak tüm dileklerimizi muma söylüyoruz arkadaşlar. Ve güzelce isteklerimizi söyledikten sonra keyifli bir an. Mutluyuz, yüzümüz gülüyor, bizi aradığına eminiz. Direkt durağanlaşıyorum arkadaşlar. Mumumuzu üfledik, durağan bir enerjideyiz, gözümüz kapalı, telefon belki elimizde ya da yakınımızda. Bizi aradığını, birazdan o telefonun çalıp bize ulaştığını görmeye devam ediyoruz. O keyifte ve o huzurda oluyoruz. Ve bir dakika içerisinde arzu ettiğimiz kişi bizi arıyor. Olmuyorsa yine yapın. Olmuyorsa yine yapın. Olmuyorsa yine yapın. En azından kendinizle baş başa kaldığınız bir andır. Mum yakıp, ya bu bir meditasyondur en başta. Kendinizle baş başa kalırsınız. Hiç sakıncası, sıkıntısı yok. Tekrar tekrar yapabilirsiniz arkadaşlar. Hiçbir problem olmaz. Önemli olan burada ettiğimiz niyet ve bizi arayacağını bildiğimiz o haz. O hazda, o keyifte ve o mutlulukta olalım. Sıkıntı çok derindir, problemlidir. Bilemiyorum. Herkesin hayatı ve yaşayış şekli farklı. Birçok sorun, birçok sıkıntı olabilir. Tarot açarız, konuyu çözümleriz, olmuyordur. Üçüncü kişiler vardır, aldatma vardır, o vardır, bu vardır. Bir şekilde çözülmeyecek bir durum vardır. Tarot açarız, konuya göre de ritüel tılsım yaparız. WhatsApp'tan ulaşabilirsiniz. Elimden geldiğince yardımcı olurum. Olmayanlar, sıkıntı soranlar lütfen yazsınlar. Elimden geldiğince seanslara hızlı hızlı geri dönüşler yapmaya çalışıyorum. Bir videom daha sonuna gelmiş bulunmaktayım.
Sizleri çok seviyorum. Enerjim, kalbim, pozitifliğim sizlerle olsun. Lütfen alma verme dengesini sağlayın. Bu videoyu beğenin, yoruma aldım kabul ettim yazın. Arkadaşınıza gönderin, abone olun, çana basın, bildirim gelsin. Enerji alanınıza dikkat edin. Kendinizi sevin, iç şifanızı bulun, taşlarla buluşun. Doğal taşlar çok önemli. İçinize dönün arkadaşlar, dışarıya değil. İçinize dönün. Neyi neden yaşadığınızı içinizden başka hiç kimse bilmez. Ve içinizdeki her parçaya, zarar görmüş, sıkıntı yaşamış, toksik olan her parçaya lütfen sevgi verin, şefkat verin ki onları hayatınızdan güzel bir şekilde uğurlayın, onları dönüştürün. Sevgiyle yapabilirsiniz bunu. Lütfen içinize sevgi ve şefkat verin. 70 bine yakın kocaman bir MC ailesiyiz. Hepinizi kokulu kokulu öpüyorum. Kendinize iyi bakın, hoşça kalın.